Yani buradan da bir çağrı daha yapalım. Gerçekten desteklenmeli ve ben inanıyorum gerçekten Kuzey Ormanları savunmasının verdiği mücadele çok çok önemli. Bu arada ben tekrar size döneceğim ama sevgili Cenk, bu arada ÇED raporları mesela bu konuda gerçekten orada işte ocak açan, işte maden ocağı açan, işte oradaki ağaçları katleden şirketler var. Bunların yasal mı? Yani yasal olduğunu düşünmüyorum ben ama yani çünkü başka yerlerden de bildiğim şeyler var. Örneğin Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinin Karaburç köyündeki maden ocağı vardı. Onlar mücadele ettiler. O maden ocağını engellediler. Şimdi halen işte ne bileyim Kayseri'nin Burunören köyündeki bir gene aynı şekilde ona kum ocağı var. Orada mücadele ediyorlar. Yani Türkiye'nin her yerinde yapılıyor bu. Peki sizin orada da yani ellerinde böyle bir yasal güven, yani neyle geliyorlar yani? Çünkü adeta hakikaten bir rant talan, yani yağmalamaya açılmış ormanlar. Yani başlıkta da belirttiğimiz gibi.
Şöyle abi, evet, anladım. Ben yine bizim köyden örnek vereyim.
Evet.
Şimdi bizim köyde şey olduğu zaman, bu davalar açıldığı zaman tabii ÇED raporu. Şimdi köylü ÇED raporu ne olduğunu da bilmiyor. Yazılar gittikten sonra bir müddet sonra işte toplantı. Şöyle kandırıyorlar köylüyü. ÇED raporu yapmak için köylünün katılması gerekiyor. Onu şöyle gösteriyorlar. Diyorlar ki gelin işte bu davalık durumlar. Biz bunu yaşadık. Bize kamulaştırma kağıtları geldikten sonra köylüyü toplamaları gerekiyor tabii. Nasıl toplayacaklar? Dediler ki Göktürk'te şurada bir yerde sizin bu davalarla ilgili şirketler size bilgi verecek. İşte belediyeden, hükümetten ya da ne bileyim işte kim ilgileniyorsa oradan uzmanlar gelecek. Size anlatacaklar durumu. Şimdi tabii köy, hatta otobüsler gönderdiler köye. Biz de KOS olarak gittik. Biz de KOS olarak katıldık. Yani aslında katılım olmaması gerekiyor. İşin püf noktası orada. Ya bu çok işe yarar mı yaramaz mı? O da çok tartıştı ama köylü getiriyorlar. Orada işte anlatıyorlar yapacakları o talanı, işte şöyle olacak, böyle olacak. Bir de onu şeyle de süslüyorlar. İşte burada böyle size iş imkanı çıkacak. İşte buradan çalışacaksınız, iş bulacaksınız. Halbuki orada bir şekilde köylüyü oradan def etmeye çalışıyorlar. Onu da gizliyorlar, güzel süslüyorlar. Yaptıkları en güzel şey bu. Hükümet de bunu çok iyi yapıyor zaten. Zaten hükümetin işleri bunlar. O şekilde süslüyorlar. Ondan sonra köylü de tabii biz bunu yaşadık. Gittik oraya. Bütün köylü geldi. Kalabalık işte polis gelmiş, TOMA gelmiş. Bu bayağı oldu ama yani bizim bu kamulaştırma yaklaşık 8 sene. Bu işte hemen 7-8 sene hemen ondan sonra göndermişlerdi. Şimdi köylüyü getirdiler. Alakasız insanlar da gelmiş oraya. Bu kalabalık bir salon böyle. Kapalı bir yerde. Bir yer tutmuşlar. Açıklama yapacaklar.
Polis gelmiş, sivil polis gelmiş, TOMA gelmiş. Biz KOS olarak da gittik. Tabii geldi kravatlı takım elbiseli abiler, ablalar geldi. İşte anlatacaklar. Biz tabii hemen müdahale ettik. Yaptırmamak için KOS olarak orada. Köylü de bir şey bilmiyor. Yani ne bilsin, gidiyor oraya, zannediyor ki bilgi verilecek. Halbuki orada çok güzel süsleyerek, üstünü kapatarak şey yapıyorlar, ÇED yapıyorlar. Orada tutanak tutacaklar. Biz ÇED yaptık. Köylü de katıldı. Çünkü görüntüler de alıyorlar. İşte köylü de katıldı burada. Halbuki köylü başka bir şey için geliyor oraya. Başka bir şey yani konu mankeni gibi, figüran gibi kullanıyorlar orada. Ondan sonra biz müdahale edince koşarak kaçtılar. Yani orada böyle bir şey çıktı. Küçük bir arbede gibi bir şey çıkmıştı. Tam arbede değil de işte sözlü dedik yapamazsınız, edemezsiniz falan. Tabii biz her zaman şiddete karşıyız. Elimizden geldiğince böyle hani sözlü. Bayağı böyle müdahale.
Ama yani hakkınızı savunmanız da bunun şiddetle pek ilgisi yok yani.
Abi
Onu da söylemek lazım. Yani özellikle
çünkü hani ateş düştüğü yeri yakıyor. İnsanlara anlatıyoruz böyle. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Belki biraz anlıyorlar ama anlıyorlar yani. Onu kimse bilemez o acıyı. Toprağını, evini kaybetmenin, işte 150 yıllık ata toprağını kaybetmenin acısı kötüdür. O şekilde ya biz bunu yaşadık. Yani bir şekilde ÇED'i yapıyorlar. Yapamasalar bile kayıt altına alıp imza atıyorlar ki kesinlikle biz gittiğimiz, bizim köyün dışında çağırıp da yanlarına gittiğimiz köylüyle imza atmamalarını söylüyoruz. Kesinlikle imza atmayın bir yere. Yani biz buraya katıldık, bulunduk şeyini vermeyin onlara. Ya onlar bir şekilde kalemine uydururlar. Hayır ama siz ıslak imza atmayın, bir şey yapmayın. Hatta itiraz dilekçesi yazın ki son zamanda yapılan şeylerde onu yapmaya çalışıyoruz. Köylüye de yaptırmaya çalışıyoruz. İtiraz ediyoruz, biz kabul etmiyoruz, bu bir ÇED değildir gibilerinden. O şekilde imza.
köylünün durumu ne? İlk önceki, ilk başlangıçtaki durumla şimdiki arasında ne fark var? Neyi fark ediyorlar?
Köylü aslında bizim köylü son zaman biraz biraz anlamaya başladılar ama işte onu da şöyle, bunu yeni mesela Kanal İstanbul projesinde de bunu yaptılar. Oraya gittiğimiz zaman ben bizim köyden de örnek göstererek anlattım. Kanal İstanbul projesinde Yeniköy'de arkadaşlarımız var. Oranın köylüleri var. Mücadele veriyorlar. Çünkü tam Yeniköy'ün oradan Yeniköy denen bir köyümüz var. Onun üstünden geçiyor ve komple gidiyor köy. Köyün sahil tarafı. Orada da aynısını yapmışlar. Mesela sahil bölgesi, bizim köyde de aynısını yaptılar. Sahile işte kamulaştırma çıkartıyorlar. Bir de sahilden daha yukarılarda böyle yazlıkçıların olduğu bir bölge var. Daha doğrusu sahil yazlık, affedersiniz, sahil yazlıkçıların yukarıya doğru köylüler var. Hani daha merkezi, Yeniköy'ün merkezi var yukarıda. Merkeze göndermemişler, sahile göndermişler. Ama yani artık öyle bir olmuş ki Yeniköy. Sahildeki yazlıkçıların sayısı köylülerden daha fazla.
Hem bina olarak, ev olarak hem de sayı olarak. Köy daha böyle şey kalmış. Küçük ve lokal kalmış. Aynısını orada da yapmışlar. Ben gidince onu anlattım. Bizim köyde de aynısını yaptılar dedim. Köyün yarısına kadar kamulaştırdılar. Yarısına kadar kağıt bize gönderdiler. Yarısına göndermediler. Köylü de tabii bilemediği için hep şey zannetti. Siz gidiyorsunuz, biz kalıyoruz. Biz sürekli bunu anlattık. Dedik ki arkadaşlar bak burada hayvancılık yapılıyor, mandacılık yapılıyor. Burada insanlar bu şekilde geçinmeye çalışıyor. Diyelim ki burayı kamulaştırdılar. Havaalanı geldi ki alakamız da yok. 20 kilometre uzaktayız. O da ayrı bir hikayedir. Aslında amaç orada Araplara satmak, peşkeş çekmek, rant projeleri. Diyelim ki bizi dedik kaldırdılar. Köyün yarısı bizim evler gitti. Siz burada yaşayabilir misiniz ya? Böyle bir imkan var mı? Köyün yarısını kaldırdılar, yarısı duracak. Tamamen hikaye tabii. Tamamen kandırmaca. Ki sonra onlara da geldi o yazılar. Maalesef. Aynısını Yeniköy'de yaptılar. Sahile gönderdiler. Sahille uğraşıyorlar. Yukarıya, köyün merkezine çok fazla hani biz buraya bir de şeyleri de kullanıyorlar. Bölgedeki muhtarları, ileri gelenleri, onlara hani belki işin içinde değiller ama yanlış bilgiler veriyorlar. Diyorlar ki siz merak etmeyin burada kalıyorsunuz. Hep aynısını yaptılar. İnsanlar da şey zannediyor. Ya, tamam biz burada kalacağız. İmkan, öyle bir imkan yok zaten. Öyle bir şey olamaz. Koca katil bir proje yapılacak orada. Hep kulaktan kulağa fısıldıyla, fısıltı gazetesiyle siz burada kalacaksınız, kalacaksınız. İnsanlar da şey zannediyor. Hani kalacağız biz burada. Aynısını Yeniköy'de yapıyorlar şimdi. Bizde de yaptılar. Ya burada işte hani yayının başında da söylediğim gibi şey önemli. Lokaldeki köylünün mücadelesi.
Destek olmaları gerekiyor ki kendi köylerini.
Tabii ki yani köylü sahip çıkarsa, bizim köyde bu biraz olmadı. Yani bizim köyde biraz o bir bacağımız hep şey kaldı, böyle eksik kaldı. Biz KOS destek verdik. Ben kendi ailem, sülalem, birkaç aile daha böyle hani mücadele etti. Köyün tamamı olarak yani tam bir böyle yek bir vücut olabilseydik bir şekilde o daha farklı olurdu. Onu biz yapamadık. İşte gittiğimiz yerlerde bunu anlatmaya çalışıyoruz. Eğer siz sahip çıkarsanız köylü olarak böyle sahiplenir. Biz buranın yerlisiyiz. Bırakmıyoruz dediğiniz zaman daha farklı oluyor. Mesela dışarıdan
Yani bu çok önemli bir cümle söyledi. Bana bir şey hatırlattı sevgili Cenk özellikle. Yani Sivas katliamında sonra bir derginin manşetinde şunu okumuştum. Örgütlü olsaydık yakılmazdık diye. Yani köylüler de örgütlü olsalardı, birlikte hareket etselerdi bunlar yaşamazlardı diyebiliriz değil mi?
evet. Ya örgüt biraz böyle hani insanların kulağına eskiden böyle şey geliyor ama bence gayet yok, bence
Ben şey anlamda söylemiyorum. Örgütlülük deyince organize olmak, bir arada hareket etmek, Yani biraz böyle korkutucu gibi gelebilir ama valla yani sivil toplum örgütleri de var.
Örgüt evet.
Siz de aynı zamanda bir sivil toplum örgütüsünüz.
Ama biz de örgütüz. Biz şey
Yani Kuzey Ormanları savunması olarak değil mi? Yani bir araya geliyorsunuz, yasal bir örgütlenme hakkınız var. Bu doğal olarak bir araya geliyorsunuz ve kendi köyünüzü savunuyorsunuz. Bu çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Tabii abi, şimdi biz pazar günü Kadıköy Rıhtım'da bir basın açıklaması yaptık. Biz zaten KOS olarak son dönemde, son 3-4 senedir Kuzey Ormanları'nı muhafaza ormanı ilan ettik. Bir kampanya başlattık. Change.org'dan imza kampanyası. Başka türlü mücadeleler veriyoruz. Çünkü Kuzey Ormanları aslında Osmanlı'da daha çok korunmuş. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde daha çok korunmuş. Osmanlı'dan bu yana o zamanlar bile daha çok değerliymiş o bölge. Kuzey Ormanları, Belgrad, bizim o işte yaşadığımız bölgeler. O yüzden biz bu bölgeyi, bunun içindeki canlıları, ağaçları, sembolik olarak ağaç diyorum, canlıları ve tarihi eserler de var. Onların hepsinin tamamını muhafaza ormanı ilan etmek için mücadele ediyoruz. İşte pazar günü basın açıklaması yaptık. Ormancılar Derneği ile beraber başka STK'lar da destek verdi. Hep beraber Rıhtım'da bunu dile getirdik. Konuşmalar yaptık. Ya, yapmaya çalışıyoruz. Biz 10 senedir mücadele, 9-10 senedir mücadeleyi veriyoruz. Dağılmadık, devam ediyoruz. İşte destek tabii çok önemli. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tabii tabii, evet.
Ben uzattım.
Evet, yok, önemliydi söylediklerim. Ben şimdi tekrar Banu Peder'e dönmek istiyorum. Evet, yani sizden şunu öğrenmek istiyorum. Bir kere sizin açıklamalarınız var Kuzey Ormanları savunması olarak. Diyorsunuz ki Orman Genel Müdürlüğü'nün görevi ormanları korumaktır. Onların ranta açılmasına veya birilerine peşkeş çekilmesine ayak olmak değildir diyorsunuz. Ve aynı zamanda da yani 2020 yılı Sayıştay Denetim raporunda ormanların korunması, geliştirilmesi, orman köylülerinin desteklenmesi gibi yani kurumun öncelikli görevlerini yerine getirmediği bir biçimde belgeleniyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet, şimdi bizim için yani ormanların bu mega rant projelerine yani kurban edilmesinin dışında, edilmesinden başka çok ciddi başka tehlikeler de var aslında. Yani bunlardan en önemlisi şu, ormanları bir odun fabrikası, odun deposu gibi görenlerden bahsediyoruz.
Buyurun.
Yani ormana bakınca bir kütük deryası görenler, işte ormanı bir MDF şeyi gibi, sanayisi gibi gören bir zihniyetle aslında karşı karşıyayız son zamanlarda. Çünkü çok aslında hani o MDF sektörü gelişti, Türkiye'nin ihracat büyüdü ne yazık ki. <laughs> Ve ya Avrupa, özellikle Avrupa, mesela buna Rusya da dahil, kendi ormanlarını yok etmek istemediği için, yani bu doğa ekokırımı çok ciddi oranda gerçekleştirmekten geri durduğu için aslında orman ya ağaç kesimlerini ciddi oranda kotalarla belirlemiş durumdalar. Fakat bizde böyle bir kota yok. Yani kota olmadığı için de burada çok ciddi şirket şeyleri var, öyle söyleyeyim. Yani şirketlerin girdiği, kestiği bir takım artık orman alanları var. Yani bu çok ciddi oranda aslında bizim orman alanlarımız konusunda çok ciddi tehdit. Biz aslında birazcık hani OGM göreve çağırırken biraz da bu tarafa da hani bakılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ormanlar bir odun deposu değildir. Ve hani onlara da bu görevi hatırlatmak çok değerli, kıymetli çalışan arkadaşlarımız, dostlarımız var OGM'de ve milli TKMP'lerde. Fakat dediğim gibi yani bu ya ormanlara bir odun deposu olarak bakılmaması gerekiyor. Biz hep başından beri bunu söylüyoruz. Yani sizin okuduğunuz çağrı da aslında yine orman işte bundan herhalde 3-4 ay önce yine bu OGM'nin önünde bir basın açıklaması yapmıştık. Orada basına okuduğunuz metinden alınma bir metin. Yani biz ormanların
Biraz yaklaştırır mısınız bilmiyorum. Biraz daha sesiniz gel. Buyurun.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim bu arada? Mesela buna Banucuğun verdiği bu hani Türkiye'nin dışındaki ülkeler çok daha farklı ormana, ağaç, oradaki canlılara. Şu örneği verebiliriz. Türk akımı aslında Türk akımı denilen bu proje Rusya'dan gelen hani o boru hatları aslında Rusya ilk önce Bulgaristan'a teklif etmiş abi. Bilmiyorum sen onu okudun mu? Çok acı verici bu.
Evet.
İsrail'ce onların o kuzey ormanları oradan bize doğru hani komple bir bütün olduğu için hani bizden sınırdan sonra devam ediyor tabii. Tabiat, orman. Onlar kesinlikle kabul etmemişler. Bu çok acıdır. Biz demişler buradaki ormanı
Çok, çok önemli bir açıklama bu. Senin söylediğin şu anda.
yani arkadaşlar yani izleyicilerimiz araştırırsa görecektir.
Yani aslında onların kabul etmedi. Evet.
Yazınca çıkıyor zaten maalesef. Biz kabul etmişiz.
Yani onların kabul etmedi
Gelin ormanımızı kesin. Adamlar tabii oradaki insanlar demiş ki ya yok biz buradaki ormanı kesemeyiz. Bu çok büyük zarar verir. Yani
ve kabul etmemişler. Peki sevgili Cenk, son olarak ne söylemek istersin? Programımızın sonuna yaklaştık. Sonra ben Banu Uzpeder'le bitirmek istiyorum. Seninle başladık çünkü biliyorsun. Evet.
abi, çok teşekkürler abi. Herkesin eline emeğine sağlık. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Gezi'nin çocuklarıyız.
Gezi yaşatacağız her zaman. Ve biz ormanlarda yaşayan hepsine can olarak bakıyoruz. Onlar bizim canımız, ağaçlarımız, tilkilerimiz, ormandaki kuşlarımız, domuzlarımız, hepsi canımız onlar bizim. Vazgeçmeyeceğiz. Onlar yalnız değil. Hiçbir zaman da olmayacaklar. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar mücadele edeceğiz diyorsun sevgili Cenk Çalışır. Evet, Banu Uzpeder'e dönmek istiyorum. Son olarak ne söylemek istersiniz? Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun bize bu imkanı verdiğiniz için. Çok keyifli bir sohbet oldu. Şimdi bu hafta 21 Mart'la başlayan 21 Mart Dünya Ormancılık Haftası ve Günü. Şimdi biz dediği gibi Cenk'in bu pazar günü bir basın açıklaması yaptık Kadıköy arasında. Dün bir pazartesi, evet dün bir konferans düzenledik. O konferansta işte çeşitli sunumlar yapıldı. Yine Ormancılık Haftası sebebiyle biz bu cumartesi, önümüzdeki cumartesi Hacı Osman Korusu'nda, Atatürk Kent Ormanı diye de geçiyor. Hacı Osman Metro durağının hemen orası, çok yakınında. Orada bir yürüyüş yapacağız saat 1'de. Hacı Osman Metro durağının çıkışındaki orman girişinde buluşacağız. Oraya gelmek isteyen dostlarımız olursa çok seviniriz, bekleriz. Çünkü Hacı Osman Korusu, Atatürk Kent Ormanı çok güzel. Bizim koruduğumuz, yıllarca savunduğumuz ve millet bahçesi olmaktan kurtardığımız bir alan aslında. Yani Ormancılık Haftası sebebiyle hani orada Ormancılar Derneği, Türkiye Ormancılar Derneği, Sarıyer Belediyesi ve Kuzey Ormanları Savunması orada buluşacak. Tüm dostlarımızı oraya bekleriz. Keyifli bir gün olacaktır. İki tane göletimiz var. Çok güzel orman alanlarımız var. Beraber 2 saatlik bir yürüyüş ve sohbet yapacağız. Herkesi bekleriz.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız. Değerli düşüncelerinizi paylaştınız ve gerçekten Kuzey Ormanları Savunması aktivistleri Banu Uzpeker ve Cenk Çalışır o özellikle amaçlarını, ne yapmak istediklerini ve kendi çevreye, doğaya sahip çıktıklarını bir biçimiyle dile getirdiniz. Evet, her ikiniz de özellikle Kuzey Ormanları Savunması aktivistleri olarak. Bu çok çok önemliydi. Evet, ben de bir kez daha söylemiş olayım. KOS gerçekten hayvanı, börtlü böceği kendi ifadeleriyle bunlar. KOS'un kendi ifadeleri bunlar. Onu da söylemiş olalım. KOS hayvanı, böceği ve yani ve bitki yaşamıyla doğayı, kısacası tüm canlıları özellikle ortak bir mücadeleye bile özellikle yani İstanbul, ülke ve tüm dünya ölçeğinde bütün bunları savunuyor. Bu çok önemli. Verdiği mücadele gerçekten önemli. Biz de onların desteklemek gerekiyor. Evet, gerçekten bu arada KOS her türlü ekonomik, siyasi ve ideolojik örgütten de bağımsız olduğunu bir kez daha altını çizelim. Yani aslında doğayı savunuyorlar, yaşamı savunuyorlar. Yaşamın bir parçası olduklarını da söylüyorlar. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Gerçekten çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben her iki konuğuma da çok çok teşekkür ediyorum. Banu Uzpeder'e ve Cenk Çalışır'a.
Evet, bugün Kuzey Ormanları Savunması aktivistleri Banu Uzpeder ve Cenk Çalışır'la birlikteydik. Ranta, talana ve yağmaya açılan ormanlar başlığı altında aslında Kuzey Ormanları Savunması'nın ana fikrini, düşüncesini öğrendik bir kez daha. Onların verdikleri mücadeleyi dinledik. Bu çok çok önemliydi. Evet, gerçekten hak, hukuk, adalet diyenler bu konuda mücadele etmeli. Biz de destek veriyoruz. Evet, onların toplantılarına gitmek gerekiyor. Onlara katılmak gerekiyor. Onları desteklemek gerekiyor. Yalanlara teslim olmamak gerekiyor. Evet, köylüler de birlikte olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bir önce insan programının sonuna geldik. Ranta, talana ve yağmaya açılan ormanlar başlığı altında Kuzey Ormanları Savunması aktivistleri Banu Uzpeder ve Cenk Çalışır ile Önce İnsan'da birlikteydik. Bir başka Önce İnsan'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.